İş yerine geldim.
Çok güzel bir gün.
Hemen gireyim ben de.
Korumacıyız bugün de.
Şöyle.
Yani bugün de koruma olduk vallahi.
Bu bugün de başladık artık.
Bugün de korumayız be.
Hadi devam edelim.
O zombi mi
Ee, vay, abi zombi
Neyse ben
abi?
geliyor.
de şimdi
Allah
Vallahi zombi geliyor.
tele buraya bakalım.
vallahi zombi. Allah.
Bayıl bayıl bayıl
Şöyle
Bayıl.
bayılması lazım.
neler var neler yok.
Bayıl.
Güzel.
Oh bayıldı.
Aa, bayıl bayıl. Aha bayıldı. Araba da ezdi.
Tamam.
Abi.
Gel gel abi çabuk polis o, o biraz sonra kalkar yine.
Burası güzel. Burası şey.
Aynen biz şuradaki arabaya gidelim.
Şöyle
Aha aynen. Kalktı
değil.
Geliyor.
abi, geliyor çabuk.
Neyse.
Abi çok hızlı gidiyor.
Şöyle biraz bakalım.
Sen al arabayı.
Şöyle dışarıda duralım. Bir şey olursa
Geliyor.
Abi arabayı ben mi süreyim direkt?
direkt şey yaparız. Bakalım bir yerlerde birisi var mı?
Ana sen sür. Geliyor.
Tamam ben silahı indirdim o zaman.
Ben seni koruyacağım. Yok. İndir indir aynen sen.
Burası şey. Acil giriş gibi bir şey.
Koş koş koş.
Arabayı tamam bin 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 bin.
Hemen.
Tamam böyle ben ateş ederim.
Tamam sen, sen arkadan ateş edersin.
Tamam.
Evet, burası böyle çok güzel bir
Zombi nerede abi, arkaya bak.
Tamam arkada geliyor
yer.
Geliyor geliyor
geliyor geliyor
İçeriye girmem
hayır.
geliyor.
lazım hızlı
Hayır
Hayır.
biraz.
arabamıza binecekti. Koş koş koş.
Dışarıda kötü şeyler olabilir.
Git git.
Ateş et.
Hadi girelim.
Abi bence bu bizi takip etsin. Sen de iyini al.
Yok yok abi.
Sonra sen direkt
Sen oturmam lazım
Yok abi ev
at bin.
buraya ben.
alacağız yukarıda. Gel gel.
Benim
Aynen.
Bir tane belediyenin evi vardı.
şöyle.
Tamam.
Belediyenin evi var o.
Şöyle işimizi
Buradan mı?
Yukarı çık, en yukarı çık, orada alacağız.
halledelim.
Tamam.
Evet.
Oğlum ne biçim ehliyetin var senin de ya.
Şunu da yaparsam bitecek. Evet. Biraz daha yapsam.
Oğlum ehliyetin mi yok?
Tamam. Bitti.
Ne biçim polissin ha?
Bin abi çabuk.
Git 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 git. Çabuk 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 çabuk.
Acaba bugün hiç kimse gelmeyecek mi?
Tamam buradan ev alalım.
Tamam ben alıyorum.
Bilmem.
Al.
Bu ev e, hemen oluşacak.
Şuradan gidelim.
Dur dur ben de korumacıyım. Buradan bakayım geliyor mu?
Şuraya bir bakayım. Şuradan geçeyim. Şuraya geçeyim.
Tamam.
Şuradan buraya geçeyim.
Şimdi
Burası.
Abi şif
Ay çok tatlılar.
oluşturdun mu?
e, şifreye girince oluşuyor bu ev.
Gel bakalım. Ay gel gel.
Tamam. Çabuk ağaç evine çıkalım.
Ee, gel sana da gel.
Lan.
Aa, bu erkek mi kız mı?
Bu evde bu arada sınırlı sayıda şey var.
Erkek.
Böyle giy normal giyinelim.
Kız.
Şu anlık.
Kız. Pembe olanlar kız.
Tamam hadi.
Tamam gidebiliriz şimdi.
Şimdi evi ki tamam
Beni şey yap.
Şuraya geçelim.
tamam.
Artık birisi gelmeyecek mi?
Banyo falan da et. Belki ısırık gelmiştir sana.
Ah tamam.
Tamam ben de bir banyo yapayım.
İçeriye geri gireyim.
Sen yap,
Ben şu
Bebekler çok tatlı.
ben direkt yapayım.
banyo sen yap sen yap.
Tamam ben yapayım direkt.
Evet.
Dur üstümü çıkartayım abi, bakma.
Şuralara gireyim.
Ben de üstümü giyeyim şöyle.
Şuralar.
Ha, sen de üst seç kendine bir.
Her yer temiz mi?
Tamam.
Ona bakmam lazım her yerin. Acilen bir işe birisi gelebilir çünkü.
Şöyle şimdi bakmayayım.
Şuralar temiz gibi gözüküyor. Evet, temiz gibi gözüküyor. Çok güzel. Burası da temiz. Aa, girmeyelim. Girmeyelim şuraya.
Buraya girelim. Burası da iki tane ayrı odamız var.
Abi ben de banyomu yaptım.
Burası açık.
Tamam abi sen de giyin hadi.
Burasını kapat.
Tamam yaptım ben, sen yapacaksan yap.
Şöyle.
Yok be ben yapmıştım zaten önceden, gel.
Daha ben şimdi üstümü giyiniyorum.
Lan ben de bilgisayara bakayım.
Şurası böyle tamam güzel.
Bakayım neredeymiş.
Ben giyindim.
Zombi virüsü hakkında bilgiler.
Şimdi şurası ne?
Şöyle bakalım.
Ben... İğne var mı iğne? Zehir iğnesi iyileştiriyor muymuş? Ne yapıyormuş?
Yok bizde yok. Hem hiç hoca kalmamış. Bir tane hoca kalmış.
Gidelim.
Ee, o da uygun kan örneği arıyor. Acaba bizde uygun kan örneği var mıdır abi?
Abi kapının önüne sesler geliyor.
Of ya.
Zombi mi var? Abi zombi gelmiş camda. Abi. Abi ne yapacağız?
Abi.
Abi açma kapıyı, kilitle.
Abi.
Abi. Abi.
Abi ölecek.
Şurası çok güzel.
Şöyle öldüreyim dur.
Hadi gidelim.
Ah, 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 ah. Öldü.
Oh be.
Abi gel gel kaçalım biz.
Abi çabuk. Bu biraz sonra uyanır. Atla. Aç. Ayağımı kırdım.
Artık
Ee, abi sür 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 sür.
Ayağımı kırdım. Abi çabuk hastaneye gitmeliyiz.
Hastan Hastaneye doğru sür.
evet.
Sür ha.
Çabuk.
Hastaneye doğru.
Hadi gidelim.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk.
Şuradan
Bakayım.
Çabuk.
şöyle içeriye girelim, otur duralım.
Bakayım geliyor mu? Koş.
Evet, şöyle şey yapalım.
Çabuk. Hadi.
Hadi abi dur.
Evet, güzel, yine yine bilgiler gelmiş. Bunları halletmem lazım benim.
Hadi abi gidelim.
Evet, şöyle halledeyim.
Tamam gidelim.
Geliyor.
Şöyle.
Geliyor, biz kaçalım.
İçeriden de hemen yapayım şöyle.
Dok- doktor.
Gireyim.
Doktor.
Birisi bana sesleniyor. Hemen gitmem lazım.
Doktor çabuk. Yüksekten atladık.
Evet biz e, bir uygun kan örneği için geldik de.
Tamam.
Aynen çok yükseklerden atladık biz.
Tamam.
Çabuk.
Tamam, gelin beni takip edin.
Zombi gelebilir çabuk.
Tamam, gelin hızlıca. Şuraya geçin.
Abi bence silahları koymayalım.
Oh.
Ha.
Bekleyin burada siz.
Ben ne olacağım? Dur ben de perdeleri kapatayım abi, zombi falan görür bizi.
İğneyi.
Ses görür. Abi iyi misin? Senin de mi ayağın kırıldı?
Yok ya uygun kan örneği yapacağım ama ayağım.
Geldim. Çıkıyorum.
Koş! Hayır!
Aa, zombi, zombi,
Zombi!
Olamaz.
Zombi istilası her yere yayılıyor.
zombi. Aa, öleceğiz, öleceğiz.
Kaçın!
Şimdi şimdi ölecek.
Kaçın, kaçın.
Öldür öldür öldür.
Herkes ölüyor. Kaçın.
Aa!
Aa, kaçmam lazım.
Tamam. Abi biz buna en iyisi bunu yapacağız.
Bir şey.
Yoksa düzelmez. Öl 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 öl.
Aa, zombi ölmemiş.
Öl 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 öl.
Aa, zombi ölmemiş.
Öl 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 öl. Tamam şimdi kalkmayacak artık.
Kaçmamız lazım.
Aynen artık kalkmayacak.
Durdu. Heh.
Uhu.
Abi şimdi bunu biz götürelim.
Ne oldu bu zombi niye sizi takip ediyor ya da geliyor?
Şöyle dur.
Bu herkese saldırıyor şehirdeki.
Ah! Neden? Oo, ayağa kalktı.
Hadi. Abi
Evet.
Ne?
arabaya bindir çabuk.
Yeşil bir tane iğne al. Yeşil iğneyi yapmamız lazım.
Tamam. Alıyorum direkt.
Şimdi yeşil iğne burada yatacak.
Siz...
Burada şu an yattı. Burada yatmaz.
Aldım yeşil iğneyi.
Burada ne yapıyorlar?
Geliyorum.
Burada yatacak şimdi. Yat bakayım yat.
Burada değiller.
Aha yattı.
Neredeler bunlar?
Yat.
Burada da değiller.
Nasıl aldı? Ay yatıyor.
Buradalar mı? Aa, aa! Elinde niye silah var senin?
Hadi.
Biz polisiz.
Evet.
Ne? Ya tamam.
Biz polisiz çünkü.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam şimdi kalk.
Tam iğneyi sattı. Bu, bu biraz sonra insan dönsün.
Korktum. Korktum.
Dur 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 dur.
Neyse yine iyi hatırlıyorum.
Ya
Aa, uyandı.
Şimdi beklerim.
Uyandı. Siz ne iğnesi vurdunuz buna? Benden habersiz.
Aa, düzeldi.
O insana dönüştü.
Kalkabilir artık.
Aa, güzeldi.
Aynen.
İnsan oldu.
Evet.
Tam artık bir zombiyi de iyileştirdik.
Tamam hadi gidebiliriz.
Evet. Gidebiliriz artık.
Ama benim ayağım kırılmıştı doktor. Gel ayağımı yap.
He.
Aynen.
Gelin. Geçin.
Yükseklerden atladık zombi için ya.
Aynen ya. Evet, zom zombi Arif.
Tamam siz girin, şuradan bir şey alayım.
Neden zombi olmuştun anlat bana.
İlk önce yine yüksekten düştüğünüz için kalbinizi şey yapacağım.
Saldırmak için mi? Çok delirdiğin için mi oldu?
Şöyle.
Hmm, tamam.
Hmm, kalbinizde bir şey yok. Ayağınızda da birazcık böyle evet kırıklar var.
Kırıklar mı var?
Evet.
Ayağınızı çok kıpırdamayın.
Pekay kalkabilirsin.
Ev
Alçıya mı alacaksınız?
yani evet. Şöyle.
Tamam Pekay alçıyı al, ben seni alırım hemen.
Tamam. Aa, ah, abi beni kucağına al.
Hmm.
Şöyle dur.
Ah, alçıda ayağım.
Şöyle.
Ah. Tamam abi gel gidelim. Ben arabaya direkt binerim.
Aynen boş. Aynen.
Binerim.
Yavaş yavaş gel.
Ah, ah.
Arif, zombi Arif sen de e, evine gidebilirsin.
Aynen zombi Arif. Ah.
Gece olmuş ne?
Şöyle gel abi.
Zombi Arif'i bence bugün şey bir polis
Ev ev.
Eve gidelim.
hapishanesine
Evet.
Gideyim ben de biraz.
yatıralım, belki yine zombiye dönüşebilir.
Zombi Arif. Zombi Arif yanıma binme. Çünkü Pekay ayağı kırık.
Ah. Şimdi zombi Arif seni hapishaneye atacağız çünkü e, şey
Ee, bir
Yoksa
olabilirsin.
gidelim.
gelin.
Aldığımız.
Ne hadi gidelim hapishaneye çünkü şey sen yine zombiye dönüşebilirsin, belki biz seni yine iyileştiririz.
Aynen.
Ben de eve gideyim artık.
Ayağım yavaş yavaş geçiyor abi.
Evet.
Sakın kapıyı açma, tamam mı?
Şöyle
Hadi geç.
kırmızı ışıkta duruyorlar.
Aferin, burada dur tamam mı? Biz
Evet.
Güzel bence.
sana gelip bakacağız. Sen kapıyı sakın açma tamam mı?
Şuradan gidelim. Hadi eve gidelim artık.
Hadi sana gel abi. Dur dur dur.
Biraz şuradan gitmemiz lazım. Gör. Evet arkadaşlar, bu video da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.